Daha hızlıya alıyorlar konuyu abi. Bence öyle. Yani eskiden şey vardı ya, haberlerde önemli konular tartışılırdı. Bazı hani konuların çok fazla üzerine gidilirdi. Şimdi şey haber haberleri çıkabiliyor. Mesela haber değeri var. Yerde cüzdanını buldu. O adam cüzdanını gitti teslim etti. Ya da işte taksisinde para unuttu ve taksici gitti parayı verdi. Ya bu haber nasıl haber bu ya? Bu olması gereken şey bu değil mi zaten? Yani bunu çok böyle cafcaflı bir şekilde haberlerde sunuyorlar ve eskiden mesela hırsızlık, şu bu nasıl utanç verici şeylerdi.
Evet. Ya.
Şimdi adam ne? Sen götürmedin mi oğlum bir şeyler? Sal- salak.
Aa.
Hani bitti.
Aa.
Aa ben salak oldum. Şimdi namuslu muyum? Salak mıyım ben? Neyim? Onlar da madem millet bu kadar sağlam götürüyor, ben çorbadan da kazanırım, çaydan da kazanırım mantığıyla geçtiler galiba. Bana öyle geliyor.
Biz mi, ben mi yaşlandım diye düşünüyorum ya.
Yok ya onlar, onlar için bu çok normal. Hatta sana şu anda birçok şaşıran insan da vardır izlerken. Aa saçmalığa bak işte un koyunca daha şey olmuyor mu ya para? <laughs> E e falan.
Abi Gaziantep'e gittik turneye. Yemekten iflahımız kesildi.
<laughs>
Her seferinde söylüyorum. Her şey o kadar lezzetli ki.
Evet.
Neden? Gaziantep'te e, şey mi, sterlin mi harcıyorlar? Orada para kazanmaya ihtiyaç yok mu?
Sen misafirsin orada.
Yani
Mesela o diyor ki benim,
abi hayır, ben lokantada bana özel yemek yapılmıyor ki.
ama İstanbul'un mesela İstanbul'un meşhur bir yemeği vardır diyelim. Hani var mı öyle bir şey? Ben bilmiyorum. Çok kültürüm yok o konuda.
İstanbul'un meşhur hiçbir yemeği yok.
E işte ondan demek ki. Ama Şanlıurfa'da ben böyle bir şey yedim çok kötüydü falan dedirtemezler. Çünkü o onların evi ve o onların alanı ve o yemeği sadece onlar yapar. Ama Adana'da aynısını yemiş arkadaşlar, hiç beğenmemişler gibi de yorum eklerler.
Ya, o yok.
Yani bu yüzden İstanbul'un kendine has bir şey yok ki.
Yani ama değil mi Gaziantep'te değil mi şey yok. Yusuf sen e, mide fesadından hastaneye kaldırıldın. En iyi sen biliyorsun. Mesela çorbalar inanılmaz güzel değil miydi? Ne çorbası? Beyran. Beyran.
Beyran müthiştir ama evet. Çok çok.
Ben o beyrana beni götürmediler.
Aa.
Bunlar çünkü bütün gece, bütün gece yediler. Sabah hazmetmek için beyrana gittiler.
<laughs>
Ben belli saatte şey, o beyranı mesela Tuncer bak Tuncer, kim Tuncer? Rock'n'roll Tuncer. Baba beyran çorbası içmeye gidecek mi? <laughs> Rock'n'roll'a bak falan filan.
İşte kültürü almak.
Ha?
İşte kültürü almak.
Abi nasıl nasıl halk adamı haline geldi? Değil mi? Sanırsın dönüp programda falan. Yani çok acayip değil. Vur sazın tellerine. The Beyran Effect. <laughs> Yavrum. Hakikaten. Ama çok namuslu değil mi? Bak Adanalı esnaf değil mi? Gaziantep esnafı, Mersin esnafı, Ankara esnafı. İstanbul'da ne oluyor abi?
Ne oluyor İstanbul'da? Niye bütün mercimek çorbalarında un var ya? Ya nedir ki oradan karın ne ya? Un kaç para, mercimek kaç para abi?
Evet yani ne oluyor bu? Aradaki farkı ben de anlamadım ama demek ki var bir fark yani.
Un koyuluyor bu arada ama çok az. Yani kıvamını benim annemin tarifine göre konuluyor.
Kim koyuyor ya?
Yani çok az yağ ile beraber unla böyle kıvamını vermek için koyarsın her çorba çok az.
Az ama. Çok koyunca ne kadar, nereden kâr ediyorsun?
Çok az. Belki böyle bir e, tatlı kaşığı kadar.
Ama nereden kâr ediyorsun mesela? Çok un koydum, nereden kâr ederim?
E, kıvamında herhalde birazcık daha.
Ne? Ama
Kıvam tutuyor.
Yani mercimek, mercimek, evet mercimeği daha az koyuyorsun.
Ya başarısız? Ya niye mercimekte un? Ya niye una ne gerek var? Un.
Unsuz da yapılır.
ben de köfte yaptığım zaman çok ketçap sıkarım mesela. Çok çirkin köfte yaparım çünkü. Onun gibi bir şey mi kapatmaya çalıştılar acaba?
Hayır abi, her yer.
Allah Allah.
Hele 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 bu şey var ya. Sana bir yemek söyleyeyim ya buraya iş yerine falan. Aman diyorum sakın şeyden söyleme, internet üzerinden söyleme. Çünkü ne, ne yiyeceğiz abi? Yani zehirlenmemek için İstanbul'da, bak İstanbul'dan söz ediyorum sadece. Bütün illerimizde yemek meselesi çok namusluca yapılıyor. İstanbul'da hayır abi. Ya ne gelirse mide ya şey hastalanıyorum ya zehirleniyorum.
Evet.
Hele hele internet üzerinden gel. Her şeyden zehirleniyorum.
Yorumlara bakıyor musun?
Ha?
İnternetten söylediğin zaman yorumlara bakıyor musun? Artık o da var.
Nasıl lan, hem zehirlenip hem de yorum mu okuyacağım? Zehirlenmişim.
<laughs> O da
Şey mi diyeceğim? Aa, sadece ben zehirlenmemişim. İyi.
öncesinde ne bileyim hani ben öncesinde bakıyorum mesela yorumlara. İzlediğim filmlerde bile bakıyorum.
Yorumlar da yalancı. O, o hale gelmişler ki artık zehirlenmiyorlar bile.
Allah kahretsin. Zaten kendileri yazıyorlar.
Kendilerine yazıyorlar.
Kendileri yazıyorlar. Şöyle bir şey. Ben bir ben internetten aynen maalesef bazıları yapıyor.
Onu da kendileri mi yazıyorlar? Vay hayvanlar. Yorumları da kendi. Orada yedik çok lezzetliydi falan. Onu da mı kendileri yazıyorlar? O kadar mı sahtekarlık var?
Maalesef. Ya şey çok garip. Şimdi hani e, <laughs> bazı insanlar da yapıyor ya bunu sektörde. Hani sosyal medyada kendine fake hesap açıp övüyorlar kendilerini yorumlarda. Birkaç kişi patladı hatta. Yanlışlıkla hesabını değiştirmeyi unutup kendi kendine yazmış. Onları da gördük falan, biraz konuştuk. Şey yazmış. Abi çok seviyoruz seni, İstanbul'a ne zaman döneceksin falan filan ama kendi hesabı. Sil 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 falan. Ya tabii bunları da görüyoruz yani. Bunlar kadar normal bir şey o da bence. Garsonlara yazdırmışlar orada. on tane yorum var, tamam mı? Çok güzel, harika. Parmaklarımı yedim şöyle böyle falan.
Paket servisçi çok güzel, çok kibar.
Tabii tabii. Sonra bir geliyor işte şeyle geliyor, promosyonuyla geliyor yani.
Sıcak geldi.
Korkunç. Yani bir şey yapmak lazım. Vallahi öleceğiz ha. İstanbul için söylüyorum. Bak diğer bütün illerimizde çok iyi. Ve hakikaten ya ben bayram ve bak mesela Yusuf e, Gaziantep'i yedi, Mersin'e geçtik. Mersin'i yedi, dayandı.
Ya yok. <laughs>
Bak Adana'da, Adana'da yerken nasıl oldu Tuncer sen yerken düştü mü?
O nerede? İstanbul'da mı peki? Ha.
Ya yerken yerken düşüyor, hastaneye kaldırıyorlar. Ve bak <laughs> ulan hiç şey bilmiyorum ya, hep hayatımda bir mide fesadı. Vallahi mide fesadı geçirecekti, mide fesadı geçirecekti. Hiç bilmiyoruz mide fesadını.
Hep lafını duyarız.
Ben ilk defa Yusuf'u gördüm. Yusuf, ben yoktum. Yusuf'un e, şeyden, hastaneden bir fotoğrafı, bu sefer de koluna serum bağlamış. İlk aklıma gelen, lan niye bir de serum bağlıyor? Yeteri kadar yemedi mi?
Bir de serum ya. <laughs>
Niyeymiş o serum? Mide koruyucu mu?
Temizliyor.
Sanırsın daha yiyecek.
Vallahi çok enteresanmış. O konserler, biz de konser yapıyoruz bazen işte Adana'da falan filan.
Evet, sen her yere gidiyorsun.
Ya gerçekten ekonomik de yemekler. Yani gitmiyorlar. Yani sana geliyor yemek, çıkmıyor.
Ne demek istiyor?
<laughs> Abim biliyor işte. Tabii. <laughs> Finalde hastane hepimiz.
Bir şey söyleyeceğim. Gaziantep'teki bak orada bize hediye dört tane şey verdiler. Ne o? Size vermediler. Tabii ben bana verdiler. Ee, siz gelmediniz oraya çünkü Gaziantep'te şeye gittik. Neydi adı? Dur söylemek istiyorum ya. Dur söyleyemem ama yayındayız, söyleyemem. Ha söylemeyeyim, söylemeyeyim. Sonraki keser çünkü kanal keser. Ne söylemeyeyim. Ayıp olmasın. Şimdi abi bana dört tane, dört paket, vallahi ağzım sulanıyor anlatırken baharat verdiler. Şimdi geçen gece yine böyle bir Anadolu turnesinden gelişte sucuk almıştım.
Oh.
Allah herkese versin.
Amin.
Sabah beş ve bütün bir gün hiçbir şey yememişim. Gittim abi gayri ihtiyari böyle yalnızım evde. Bir köpeğim bile yok. Ondan sonra aldım abi sucuğu. Çat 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 tas. Ondan sonra bir yarım mı dörtte üç sucuk mu ne kocaman. Ve bütün o baharatları attım. Yani normal şartlarda ölmem lazım. Uykudan, uykudan uyanıp o sucuğu yediğim için. O baharatları koydum. Gaziantep baharatlarını. Baba hiçbir şey yok.
Aa.
Nefis. Bir kalktım sabahleyin. Aa, tüy gibi hafif. Aa,
Organik çünkü yani her şey değil mi?
baharat yapıyor. Değil mi? Baharat yapıyor abi. O baharat, o acı macı filan normal şartlarda İstanbul'a gelmiş hali o baharatın ya da İstanbul'da üç kağıt yapılmış, karıştırılmış haliyle hastanelik olursun o kadar baharatla. Hiçbir şey olmuyor abi. Zipsinde böyle. Sanki sanırsın ki şey yedim. Ne o? Kek, enginardan küçük bir parça ısırdım falan.
<laughs> Allah Allah.
Mide o vaziyette.
Vay be.
Bir kangal sucuk ve o kadar baharat. Hiçbir şey olmadı.
Ya bütün mesele beslenmekle de alakalı aslında ama İstanbul'da bu anlattığımız üçkağıtçılığın artık sektörü var. Yani üçkağıtçılığa karşı şunu yapalım diye bayağı sektör yaptılar. Ne de, nedir o mesela? Organik.
Evet.
Artık her şeyin başına organik yazıyorlar. Durun, nasıl olsa bunlar size yalan yanlış şeyler yediriyorlar.
Ya.
Bakın biz organik yediriyoruz deyip onlar da yalan söylüyor.
Ya.
Onların yalanına başka firmalar katıyor. Onlar da diyorlar ki bir dakika onlar yalan söylüyor, biz daha yalan söylüyoruz falan diye katılıyorlar. Full yalandan başlayan bir sektör çıktı ve onları artık engellemek mümkün değil. Çünkü düzgün yemek yapan, yani senin Urfa'da yediğin yemeği, Antep'te yediğin yemeği burada yapan adam diyor ki gurme burası. Buraya diyor yalnızca diyor özel insanlar gelebilir diyor. Bir menü fiyatı çıkartıyor mesela, aklın gidiyor. Ne vaat ediyorsun diyorum, organik yemek. Normal yemek yani.
Hmm.
Ya bu Türkiye'de her yerde bu gayet hani normalken İstanbul'da normal bir yemek yemek çok pahalı.
Hmm.
O yüzden diğerleri zaten bu kadar iş yapıyor bence.
Bu et lokantaları ilk başladığında bir lokantaya gittim.
Hı hı.
Meşhur, ismini vermek istemiyorum. Hep meşhurlar gitmiş oraya.
Fotoğraflar.
Mesela eskiden şişeleri vardı böyle. Eskiden çok büyük böyle kulüplerin filan. Gelenlerin şişeleri vardı. Burada etleri varmış. Ben kaç sene önce ilk defa görüyorum. Bir tane Beyazıt Öztürk vardı. Kalça eti.
Nasıl yani?
Üstüne yazmışlar Beyazıt Öztürk diye.
Hep bundan yer diye mi?
Etin. O onu yiyormuş, o eti.
Dinlendirilmiş oluyor ya bir de.
O eti yiyormuş o.
Ha.
Ona ayrılmış mı yani?
Sonra Beyazıt'a ben bunu söyledim. Evet, Beyazıt kaldırttı o eti oradan. Benim ödüm patladı. Herifi kestiler mi diye. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Et var.
E modaydı tabii, şimdi şey var, fotoğraf.
Modaydı. Şimdi artık geçti modası. Bir ara hepsini aslar mesela. Ben de ben de desem ki mesela ayır ulan bana bu eti. Çünkü eti şey yapıyorlar ya. Ne yapıyorlar eti? Lan o kadar götürdüm size oralara, hiç öğrenemedi. Eti ne yapıyorlar?
Bekletiyorlar.
Dinlendiriyorlar işte. O
Evet.
Dinlendiriyorlar, bir şey yapıyorlar falan, et oluyor.
yüzden daha lezzetli oluyor dinlendirince.
Mesela ben de desem ki ayır şuradan bana bir öküz, as oraya diyeceğim. Okan Bayülgen yazacak üzerine kocaman.
Ya kötü, o hoş değil. <laughs>
Korkunç ve onun modası geçti Allah'tan. Geçti bitti o böyle o gurme et meselesi falan korkunçtu.
Evet ya. Fotoğraftan oraya gelmiş. Ben onu bilmiyordum mesela. Eskiden gelen herkesin yani fotoğraflarını asıyorlardı. Duvarlarda yer kalmıyordu yani.
O sorun değil.
Öyle kebapçılar vardı.
Benim mesela bir mantıcıda bütün sevgililerimle var.
Yine geldi. <laughs> Çok <laughs>
Serim var. Yemin ediyorum sana serim var ve çok kötü bir şey.
Ay.
Düşünsene. Kız arkadaşınla <laughs> eğlenmişsin. Ay seni çok seviyorum falan, mantıcıya gidiyorsun. Bütün diğer kızlarla var. Korkunç bir şey.
Eyvah eyvah.
Kaldırtamıyorsun da onları.
Ve çok da lezzetli bir yer herhalde. Niye gidiyorsun abi sürekli o zaman?
Hiç düşünmedim onu hakikaten.
<laughs> Benim aklım çıkardı ilk fotoğrafı gördükten sonra. Ben bir kebapçıya gittim. Uğur Dündar'ın fotoğrafı var. Ünlü diye asmışlar dersin değil mi? Adam yakalarken programdan almış. S S almış. <laughs> Yemin ediyorum ya. Demiş o da ünlü, asalım demiş yani. Halbuki Uğur abi o sırada fareyi gösteriyor böyle. Fare bölümünü kesmişler, crop da biliyorlar. <laughs> Böyle Uğur abinin fotoğrafı çok acayipti o. O furya da çok tatlıydı gerçekten.
Çok acayip.
Evet.
Of be.
<laughs>
Şeyde nerede? Ee, e, şeyde gösteriyorlar. E, İzmir'de yemeğe gittiğimiz yerde. Hem fotoğraflar var hem de ekranda gösteriyorlar.
O kadar çok iyi.
O kadar eskiden gelmiş olanlar. Böyle o da acayip.
Şimdi sosyal medya camiasında şey var ya, bizim burada yemek ye, bedava ye. Yeter ki bir story paylaş, bir hikaye.
Yapıyorlar mı onu?
Tabii tabii. Baya bütün hayatını bedavaya getiren YouTuber'lar var.
Yapma ya.
Çok güzel.
Demek ki çorbayı unlayan sadece lokantalar değil. Gidenler de çorbayı unluyor hakikaten. <laughs> Facia bir şey bu ya. Çok eskiden duyardım ben mesela tatili bedavaya getirenler falan.
Evet. Tabii tabii. Çok çok öyle çok tabii.
Hı?
Ya akıllı çocuklar ne güzel işte. Ben daha yapmadım ama bana bile şey diyorlar.
Sakın yapma.
Niye yapmıyorsun? Yani story paylaşıyorsun.
Yapma.
Otelde bir hafta kaldın. İşte şunu yapıyorsun, bir hafta kaldın. Şimdi o fotoğrafların asılması ve ekrandan konu buraya geldi. Çok daha garip. Yani artık seni restoran paylaşmıyor. Sen restoranı paylaşıyorsun. Enteresan.
Ya ben Bodrum'daki dükkanı ilk açtığımda bana e, ısrar ettiler influencerları çağır diye. İstemiyorum dedim, sevmiyorum dedim. Zorladılar, çağırdık abi. Dükkanı soyup gittiler biliyor musun?
Aa nasıl ya?
Yemin ediyorum ya. Yani bedavaya getirdikleri yetmedi, bir de ne bulurlarsa alıp götürdüler. Çok acayip bir şey bu. Ya bu dayanılır bir şey değil ve bu hakikaten bütün bu influencer şudur budur falan ve bu gençlere de çok kötü örnek oluyor. Her apartmandaki her ev kızı influencer ya da YouTuber olmak istiyor. Ne yapacağız abi?
E şimdi ama tabii gösterilen...
Ev kızıyım, YouTuber'ım.
E tabii.
Bu nedir lan? Bir meslek olsa daha iyi olmaz mı? Mesela işte e, şeyde gidiyorum, dişçiliğe gidiyorum, eczacılığa gidiyorum, hukuka gidiyorum, şuna gidiyorum. Buna ev kızıyım, YouTuber'ım, influencer'ım. Ne konuda influence ediyorsun?
Yani şimdi mühendis olan kadına bakıyor ve diyor ki onun hani gözlemliyor onu gencecik kız. Onun ayakkabılarına özenir, komşusunun ayakkabılarına, mahalledeki kadınların ayakkabılarına özenir ya da kıyafetlerine özenirdi ya. Şimdi artık kafasını mahalleden ekrana çevirdi. Ekranda ne var? Okur beş sene mühendis olur. Sonrasında it gibi çalışır. Kendine belki bir araba alır mühendis hanımefendi. Ama mesela ekranda baktığı kız kendine iki tane şakayla kocaman bir minibüs almış. O da diyor ki kim uğraşacak şimdi gidip mühendis olmakla. Tabii yine oluruz belki okuruz falan ama baksana işin bu kadar kolayı varken yani çorbaya un katmak varken niye oturup orijinaliyle uğraşalım diyorlar aslında.
Ya. Çok kötü.
Tabii.
Ve sen e, yani hakikaten bunları senin ağzından duymaktan çok mutluyum. Çünkü sen bu işte iki bin on dokuz senesinde zirvedesin.
Estağfurullah.
Öylesin. Estağfurullah değil. Öylesin. Bu işten ne kazanılabilirse sen kazanıyorsun. Ee, dijital medyada bir insan bütün dünya ölçeğinde yeni, yeni nesil, yeni nesil insan, yeni nesil medya ne yapılabilirse en fazlasını yaptın. Bir çatının altındaydın, çıktın, kendi krallığını kurdun, kendi televizyonunu kurdun, yürüyorsun. Buna her programa geldiğinde de söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şu anda bütün medya patronları kıskançlıktan deliye dönüyorlar. Çünkü Oğuzhan diye bir tip var <laughs> ve adam sürekli dükkanını büyütüyor. Yeni yere geçtin.
Tabii geçtik.
Daha büyüğüne geçti.
Ama un katarak değil, başarısıyla büyütüyor. Evet.
Başarısıyla tabii ki. Küçük bir yerdeydi. Büyüdü. Daha çok yayın yaptı. Daha da büyüdü.
Evet.
Yani kapitalizm tarihi tekrar yazılıyor. Elmam vardı, parlattım, sattım, iki elma aldım, parlattım, sattım filan gibi gidiyorsun ya böyle pa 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 pa.
Evet.
Yayın çok seyrediliyor.
Evet.
Ne koyarsan, ne koyarsan ertesi gün, iki gün içinde iki buçuk üç milyon oluyor. Bu çok değerli bir şey abi.
Evet. Çok kıymetli.
Ve iki buçuk üç milyon olan kalçasını gösterdi videosu değil ki.
Kavga etti videosu değil ki. Çocuğunu göstermedi videosu değil. Ya da bilmem saçmaladı videosu değil. Bayağı siyasi program yapıyor. Çat iki buçuk milyon seyrediliyor. Bu olabilecek en mühim şey. Ne kadar kanal patronu varsa vallahi hepsi kapında dizilecek. Daha dizilmeye başladılar, daha da dizilecekler.
Estağfurullah, sağ olsunlar.
Vallahi.
Bekliyoruz. Hangi kamera var?
Vallahi.
<laughs> İşi büyütmek için. Çok teşekkür ederim. Çok zarifsin Okan abi.
Ama öyle emekle oluyor bu.
Ee, e, tabii muhakkak yani biz de çok düşe kalka gidiyoruz. Çünkü biz kendimizi sattık. Yani ben bugün mesela bakıyorum YouTube'da bizim muadilimiz işler yapmaya çalışan çok arkadaş var ama biliyorsun hani Asmalı Konak çıktıktan sonra Zerda kesin çıkacaktır. Ya da onun muadil diziler.
Hı.
Çünkü hani bugün bir asker dizisi çok tutarsa yanına başka bir kolordudan başka bir dizi başlar. Bu işler böyledir Türkiye'de ama e, bizde de öyle oldu. Yani bir tane tip var, çok fazla konuşuyor. Ben mesela benim kadar konuşan adamlara çok gıcık olurum. Yani ne biliyorsun sen, her şeyi biliyormuşsun gibi konuşuyorsun falan filan derim.
Hı. Hı.
Ama bizim başka bir matematiğimiz vardı orada. İnsanlar bugün mesela aynısını yapmaya çalışırken stüdyosunu sunuyor insanlara.
Hı.
Mesela ya da konuğunu sunuyor insanlara.
Hı.
Konuk konuk bak bu geldi vallahi bu geldi falan filan durumu.
Hı.
Ama biz kendimizi sunduk.
Bravo.
Biz iyi insanlar ya da kötü insanlar olarak ayırmadık kendimizi ve bir insanın, herkesin böyle kötü bir tarafı vardır. Bizim de kötü taraflarımız ortaya çıktı direkt olarak mesela. Biz kendimizi sunduğumuz için oraya, oynadığımız rolü değil de kendimizi sunduğumuz için.
Hı. Hı. Hı.
E doğal olarak insanlar da dediler ki ben bu adamı sevmiyorum dedikleri zaman beni sevmeyecekler.
Hı.
Ama X bir kişiyi sevmedikleri zaman programı sevmeyebiliyorlar.
Hı.
Biz bu riskle girdiğimiz için çok hızlı yükseldik.
Hı.
Bunu anlatmaya çalıştım arkadaşlarımıza.
Hı.
Senin tabii ki senin gibi bir ismin e, bu şekilde konuşması da beni çok duygulandırıyor. Her seferinde de kesip kesip annemlere gönderiyorum.
Ben bayılıyorum sana.
Diyorum ki bakın Okan abi neler söyledi diyorum falan filan.
Var ne ha?
Bayağı da mutlu oluyoruz.
Ha, teşekkür ederim.
Onur'a çok teşekkür ederiz.
Evet ama bu doğru çünkü yani meslektaş olarak da bir de bir de şöyle bir şey var tabii.
Estağfurullah.
Bu bütün bu gelişmeler, izleme alışkanlıkları, yani stüdyomuzdaki seyircilerimiz için de öyle. Çünkü teknoloji çok hızlı gelişiyor ve pat yeni bir platform, pat e, yeni bir alan.
Hı hı.
İşte şimdi mesela Türkiye'de Netflix var. Herkes Netflix'ten söz ediyor. Pardon, nerede Amazon? Amazon nerede? Amazon da gelmesi lazım.
Geliyor. Geliyor. Evet.
Amazon gelecek ama mesela ben Paris'e gittiğim zaman bütün İstanbul'daki gibi sokaklarda Netflix görmüyorum. Paris'te Netflix diyorsun. Pardon?
Çünkü bize her şey daha geç geliyor.
Hayır abi, ne Netflix'i?
Şimdi tabii tabii tabii.
Amazon. Amazon var. Bütün Amazon reklamları. Hop Disney gelecek. Bir anda pat. Netflix, Amazon, e, Disney.
Geliyorlar aynen. Evet.
Peki ne var? Şey, e, ne derler, bizim Puhu'muz var, bizim Blue'umuz var.
Hı.
Onlar da bizim platformlarımız.
Evet.
Onlar da çok değerli ve platformlar öyle yükseliyor ki şimdi sinemada eyvah. Yani dolayısıyla bu şimdi diyor ki bunlar böyle tak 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 sinemadan çekilince patlamış mısır skandalı. Ne yapsak lan, dijital platforma mı girsek? Bir dakika. Bir de bir boy ölçüsü alma filan oldu. Ne olacak mesela, sinemayı değiştirecek ve değişecek hakikaten.
Kesinlikle değişecek.
Sinema değişecek.
<clears throat>
Sinema çünkü diyecek ki bir dakika, ben Prodüktör olarak bugüne kadar hep e, trend takip ettim, moda takip ettim. Ah salakmışım. Pardon, trend takip etmek yerine trend yaratmam gerekiyormuş.
Bravo. Aynen.
Vay! O yüzden pırtlayanın peşinden koştum.
Aynen.
Demek ki olmaması gerekiyormuş. Demek ki trend yaratmam gerekiyormuş. Bir şeyleri, farklı bir şeyleri de sunmam gerekiyormuş. Yoksa hep aynı şeyi sunarsam, hep aynı şeyi sunarsam demek ki seyirci sinemadan çekilirmiş. Ha ha ha. Kaç sene sonra?
Boom.
Ya çok fena tabii.
E ama şöyle de bir şey var. Çok haklısın abi ama aslında başlıkları şey değil biliyor musun? Neyi farklı sunayımdan ziyade ya biz neyi satarızla ilgilendikleri için ve konu başlığı o olduğu için mesela yeni dönemde Netflix bir program veriyorsun Netflix'e, sana şu kadar izlendi demiyor. Yok yani istersen patron dünya kralı ol. Asla o bilgiyi Netflix'ten alamıyorsun çünkü adamlar o kadar akıllı ki yeni para kazanılacak mecrayı aslında burada bize müjdeliyorlar belki de. Yani biz bugün mesela çıkıp YouTuber'lar diyoruz ya, benim üç milyon kişi izliyor bir günde ve on sekiz yirmi dört, yirmi dört otuz beş benim yaş kitlem diyorum mesela. Bu söylediğim şey o kadar değerli bir şeymiş ki.
Tabii.
Amerika'da şu anda yaşanmaya başladı. Bu konu artık sektöre dönüştü ve para kazanılıyor. Şimdi Türkiye'ye de gelecektir diye bekliyoruz. Netflix diyor ki ben sana senin kaç izlendiğin bilgisini vermem kardeşim. Çünkü ben bu bilgiyi satıyorum diyor. Yani biz zamanında diyorduk ya WhatsApp nereden para kazanıyor?
Ya.
Reklam almıyor, bir şey almıyor. Yani bu WhatsApp dediğim şey nereden para kazanıyor olabilir? Ya da Facebook patladı ya. Facebook'ta işte insanların bilgilerini paylaşıyorlar. Mesela o gün spor ayakkabısı bakan bir kadına o gün beş yüz tane spor ayakkabısı reklamı çıkıyor karşısına. Çünkü Facebook diyor ki ona bak bu bugün spor ayakkabısına baktı. Şimdi aynı durum bütün sosyal mecralarda gerçekleşiyor. YouTube'da, Netflix'te, işte diğer mecralarda. Adamlar o bilgileri satacaklar artık. O yüzden şey devri bitti artık. Hani insanları sinemaya götürmek için e, belli taktikler vardır ya. Hani çok klişe şeyler vardır. O klişelerin hiçbirini de insanlar yemiyor. Ama konu da değiştiği için insanlar adapte olamıyor ve yine ne kazanırız diye bakıyorlar. Hani keşke değiştirseler. Biz de çok isteriz.
İşte bu süreç, bu süreçteki tehlike, biz bir yandan Facebook patladı, yaşlı malı oldu, e, mezarlığa döndü diye düşünürken Libra'yı yapıyorlar ya şimdi, Facebook parasını.
Hı hı. Hı hı, evet. Evet.
Bugün Para üç programı yaptık. Bu çekimden önceki çekim ve bütün dünya Facebook parasından, Libra'dan çok ümitli. Çünkü tamamen Afrika'yı hedefliyorlar. bir milyar küsür insan ve kredi kartı, banka erişimi yok. Hiçbir erişimi yok. Parayla, şunla bununla ve alışverişi, yani takası, takası ee, sana un getirdim sen bana mercimek ver şeklinde olan takas Aslında Facebook kullanımıyla, çünkü çok kullanılıyor ve Facebook parası üzerinden bizim fırlatma Zuckerberg,
Hı hı. <laughs> Yazık o da çok keko ya.
bizim Zuckerberg çok tatlı olan, bayılıyorum.
Yani hep patlıyor yani. Hani dahi adam normalde.
Evet.
Dünyada öyle geçiyor ya hiç.
Bu dahi mi o?
Bu işte o dahi yani.
Bu da hadi boş ver dedikoducu herif filmini izlemedik mi?
Hani Elon Musk'ın yanında tabii şey gibi gözüküyor ama.
Ne güzel oynadı çocuk.
İyice Evet.
Kızlarla birlikte ol, olamayan dedikoducu çocuk.
<laughs>
Nerd.
E Facebook'u başka kim kursun?
O kuracaktı tabii.
Yani o fikir senden çıkar mı abi mesela düşünsene.
Ya çıkmazdı. Ben kızlarla beraber olurdum o sırada çünkü.
İşte zaten on, evet.
Ben Zuckerberg miyim?
<laughs> Ama düşünsene bunu o kadar tatlı anlatıyorlar ki sana. Yani yaptıkları şeytani bir şey aslında.
Çok şeytani tabii.
Instagram var mesela, diyor ki Instagram biz çok üzülüyoruz yani kullanıcılarımız like sayısını çok önemsiyorlar. Bu yüzden depresyona girenler var falan.
Peki WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Aslında mesele Facebook değil. Mesele Facebook'un bütün Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde, diğer seçimlerde o şey meselesinde ne o e, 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 Cambridge Analytics bilmem ne falan skandalı da Facebook'un rolü değil.
Tabii. Veri paylaşımı. Hı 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 hı.
Asıl skandal, asıl skandal WhatsApp.
Tabii.
WhatsApp.
Şimdi bize de söylüyorlar işte.
WhatsApp korkunç bir şey. Oradan öyle bir patlayacak ki herkesin donuna kadar biliyorlar.
Tabii tabii.
WhatsApp'ta bütün erotik mesajlarınız siliniyor.
<laughs> Evet. <laughs> Gerçekten biliyorlar. Şu an ben de bir düşündüm.
Bak gizli gizli orada şey yapıyor, erotik mesaj ediyor. Seni şöyle ondan sonra filan. <laughs> Sonra çöpe atıyorsun onu oradan. Bu mesaj silindi. He, silindi.
Ee, yok. Aynen.
Öyle bir şey yok.
Silinmiyor mu?
Ha?
<laughs> Keşke hiç kullanmasaydık diyorum. Bundan sonra o yüzden insanları özellikle Twitter'da falan linç ederken abicim dikkat et bak sen göz önünde bir insansın.
Ya Twitter çok saf kalıyor abi bu işler içinde.
Yarın bir gün sana dönebilir yani konu, anladın mı? Sen şimdi.
Ben WhatsApp.
Yani o WhatsApp, WhatsApp korkunç bir şey.
Tabii tabii. E, Instagram'da dedi ya işte artık e, takipçilerimiz bunalıma giriyor diye izlenme ve beğeni sayısını göstermeyeceğiz dediler, kaldırdılar. Şimdi teste başladılar, ben de gitti mesela, yok. Bunun sebebi de veri paylaşımı. Adamlar her şeyi paraya dönüştürüp insan hakları üzerinden yürüyorlar.
Bir dakika, nasıl lan o kadar şey takipçi çöpe mi gitti?
Hayır, takipçiler gitmedi. <laughs> Hazırladım geldim. Yani orada yukarıda sayı gözüküyor. Ama mesela e, postun altında şu kadar bin insan beğendi ya da şu kadar kişi beğendi yazar ya. Sayı olarak, rakam olarak.
Ama rekorların var senin, Türkiye rekorların, belki dünya rekorların var bu konuda.
İşte onlar artık yok. Onlar artık yok.
Şey videodaki görüntülenmeler?
E ne oldu?
Onlar da yok.
Onlar da yok.
Onlar da yok.
Ana.
Sadece şu diyor mesela, şu ve binlerce diğer kişi bunu beğendi. Ya da işte şu ya da şu kadar kişi, diğer kişiler e, bunu beğendi yazıyor.
Hmm.
İyi de onlar milyonlarca, binlerce değil ki sende.
E tabii ama sen kendi analitik görebiliyorsun orada ve bunu hani reklam alacaksan ya da işte e, ciddi anlamda tabii kendin görebiliyorsun ama şeyi göremiyor direkt.
Sen kendin görebiliyorsun. Aa.
E, takipçi senin ne kadar beğenildiğini, ne kadar izlendiğini görmüyor.
Hmm.
Ama birçok insan için de iyi olacak bu.
Yani.
Gerçekten onu bir bahane olarak sundular ama insanlar delirmişti o konuda. Yani ben on bir yaşında çocuğu gördüm. Fotoğrafını siliyor. Çok eğlendiği bir fotoğrafı. Niye sildin abicim diyorum. Az beğeni aldı. Tutmadı demek ki falan diyor.
Ana.
Ya düşünsene hepsi tele, televizyoncu kafasıyla sosyal medyayı yönetiyorlar. Delilik.
Peki geri dönüyorum. Sadık Halime'nin babasını ikna etmiştir.
Evet.
Filme geri dönüyor ve sonunda sevdiği kızla evlenebilecektir. Sadık'ın çocukluk arkadaşları kutlama için düğünden önce Pınarhisar'a gelirler ve kına gecesi buluşup kendi aralarında bir kutlama yapmaya karar verirler. Masadakiler mezeleri beğenmeyince Tahsin arkadaşlarına Afrika armudu marulayı ikram eder. Marula meyvesini yiyen herkes hayatlarının en kötü ve en komik sarhoşluğunu yaşarlar. Bundan sonra Pınarhisar'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Oğuzhan Uğur, Timur Acar, Ferdi Sancar, Ceren Taşçı, Berat Yenilmez, Hakan Meriçler ve Zeynep Alkan oynuyorlar. Harikulade, bayıldık bayıldık bayıldık. Çok özür dilerim, az vakit ayırabildim.
Ay.
Ama onun yüzünden.
<laughs>
Ben de çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Gerçekten yani.
Senden de özür diliyorum sevgili abi.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Sizden de özür diliyorum. Bu gelmeseydi neler konuşacaktık? Hera teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlar Oğuzhan Uğur, Ceren Taşçı, Ferdi Sancar, Hera alkışlıyoruz. Teşekkür ederiz geldiniz.